Küresel ısınma dünya üzerinde değişikliklerinden hangilerine neden olacaktır? Küresel ısınma ile birlikte buzullar eridiği için deniz seviyesinin yükselmesi, bazı alanların sular altında kalması söz konusu olacaktır. Aşırı buharlaşma ve kuraklığa sebep olacak ve bu da özellikle bazı önemli besin maddelerinin bulunmasında tarımsal üretimin düşmesine bağlı olarak yaşanacak bir sorundur. Tarım ürünlerindeki azalmalara bağlı göçlerin yaşanması da yine bu özelliklerden birisi olacaktır. İşte üçünü de aldığımız için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Küresel çevre sorunlarından biri olan asit yağmurlarının durumlarından hangilerinin üzerinde etkili olduğu söylenemez. Orman tahribatına yol açıyor. Çünkü bitkilerin özellikle baktığımızda yaprakları ve bu şekilde zarar verdiği için de bunların büyümesini engelliyor. Mimari yapıların zarar görmesi, tarihi eserlerin zarar görmesine sebep olabiliyor. Küresel ısınmayı arttıran bir faktör değil asit yağmurları. Topraktaki pH dengesini değiştirmesi ki oradaki özellikle asitlerle birlikte toprakta zehirlilik artabiliyor. Zehirli maddelerin, ürünlerin özellikle zehirlenmesine sebep olabiliyor. Yani bu şekilde birçok şeyi aslında etkiliyor. Ama küresel ısınmayı arttırmadığı için burada söylenemez dediği için de sorumuzda yalnız 3 B şıkkı doğru cevabımız oldu. Sanayi devriminden sonra yaşanan teknolojik gelişmeler çevre sorunlarının daha fazla artmasına neden olmuştur. Sözü edilen durum harita üzerinde gösterilen alanların hangilerinde daha belirgin yaşanmaktadır? Özellikle sanayi devrimiyle sanayileşmenin artması, teknolojik gelişmelerin yine yaşanması burada özellikle gelişmiş ülkelerin ön planda olması anlamına geliyor. 1'deki Amerika Birleşik Devletleri, 2'de bulunan Fransa, bu ülkelerde gelişmişlik düzeyi daha fazla olduğu için bu tür sorunların yaşanması da söz konusu olabiliyor. Yani yukarıda bahse geçen ya da söz edilen durum sanayi devrimiyle birlikte dikkate alındığı için doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Haritada Türkiye'nin yeraltı su seviyesinin geçmiş yıllara göre önemli düşüş yaşayan bir bölgesi gösterilmiş. Bu bölge Tuz Gölü ve çevresi. Bölgede yaşanan yeraltı su seviyesinin önceki yıllara göre belirgin şekilde alçalması durumlarından hangileriyle açıklanamaz? Ki burada baktığımızda bu alanda özellik olarak fay hatları az, deprem riski az. Ki termal turizm daha çok fay hatlarının ve sıcak suyun olduğu yerlerde geliştiği için bu alanda zaten böyle bir turizmin çok fazla gelişmesi beklenemez. Bunun yanında sanayileşmeye bağlı nüfusun artması ki bu alanlar çevresindeki bazı yerlerde sanayileşmeye bağlı nüfus arttığı için su tüketimi artıyor. Sulu tarımın yaygınlaşmasıyla yeraltı su seviyesinin daha çok düşmesine sebep oluyor çünkü yer altındaki suyu kullanıyorlar. Kentleşme, nüfusun yine artışı bu durumla açıklanabiliyor. A şıkkı yalnız bir doğru cevabımız oldu. Çünkü termal turizmin gelişmesi bu alan için öngörülen bir durum değil. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı.
Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanlardaki doğal kaynaklar ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? 1 ve 2 numaralı alanlar zengin doğal gaz kaynaklarına sahiptir. Ki Rusya yine baktığımızda Hazar Havzası çevresinde bulunan özellikle Türkmenistan, bunun dışında Azerbaycan gibi ülkelerde doğal gaz rezervi fazla. 2 ve 3 numaralı alanlar zengin orman alanlarına sahiptir. Ki özellikle tayga ormanları 2 numara, yine Kanada'da bulunan ormanlar dünyada önemli ormanlık alanları oluşturuyor. 4 numaralı alan dünya petrollerinin en fazla toplandığı yerdir ki Suudi Arabistan gibi ya da Arap Yarımadası gibi alanlarda toplanmış. 5 numaralı alan su kaynakları bakımından fakirdir çünkü Sahra çölü verilmiş. Çöl olduğu için su kaynakları bakımından fakir. 4 ve 5 numaralı alanlar kullanışlı zengin tarım alanlarına sahiptir. 4 ve 5'te çöller olduğu için bunlar tarım bakımından kullanılabilir alanlar değildir, uygun alanlar değildir. O yüzden yanlış olan E şıkkı olarak dikkate alındı. Yukarıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanların hangilerinde meydana gelecek bir çevre sorununun yerleşme yoğunluğuna bağlı olarak daha fazla can ve mal kaybına neden olması beklenir? Dünyada nüfusun en fazla olduğu ülke Çin, daha sonra Hindistan'dır. Ki 4 numara Çin olduğu için burada nüfuslanma fazla, nüfus fazla. Buna bağlı olarak da daha fazla can ve mal kaybı meydana gelecektir. Yani D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Bu alanların hangisinde hava kirliliği diğerlerinden daha azdır? 1 numara Amerika Birleşik Devletleri ki baktığımızda hava kirliliği fazla, sanayileşme ve şehirleşme fazla. 2 numara Fransa çevresi, sanayileşme ve şehirleşme fazla olduğu için hava kirliliği daha fazla. 4 ve 5 numara ki şehirleşme ve yine nüfusun fazla olması. Bunun yanında 5 numara Çin, 4 numara Hindistan, 5 numarada nüfus dışında sanayi de çok fazla. O yüzden kirlilik artıyor. Ama 3 numara Kongo Cumhuriyeti çevresi. Bu alanda sanayileşme ve nüfuslanma az olduğu için doğru cevabımızın 3 numara C şıkkı olduğu söylenebilir. Yukarıdaki örneklerden hangileri karbon salınımına bağlı olarak çevre sorununa neden olmaktadır? Japonya'da elektrik üretiminde nükleer santrallerin payının büyük olması. Nükleer santraller özellikle bakıldığında üretim sırasında havaya çok fazla karbon gazı salınımı yapmaz. Yani bu anlamda termik santrallerde kullanılan özellikle kömür, petrol doğal gaza göre daha temizdir.
Çin'de elektrik üretiminde termik santrallerin payının büyük olması ki termik santraller havaya çok fazla zarar veren, havayı kirleten, karbon salınımının yüksek olduğu santraller olduğu için bu çevre sorununa neden olmaktadır. Türkiye'de elektrik üretiminde rüzgar santrallerinin payının artış göstermesi, rüzgar yenilenebilir enerji ve temiz enerjidir. Bu karbon salınımına sebep olmaz. Yani 1 ve 3 sebep olmadı ama termik santraller sebep oldu. Fosil yakıtlarla çalışıyor ve havayı çok fazla kirletiyor. Karbon salınımına sebep oluyor. O yüzden yalnız 2 B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Ormanlar ekonomik ve ekolojik faydaları nedeniyle bütün dünya için önemli doğal kaynaklar içerisinde yer alır. Ancak insan her geçen gün orman varlığının azalmasında önemli bir etken olmaktadır. Buna göre haritada gösterilen alanların hangisinde bu sorun sanayinin gelişmesiyle daha erken başlamıştır? Dünyada sanayi devrimi İngiltere, daha sonra Almanya gibi ülkelerle devam etmiştir. O yüzden verilen alanlar içerisinde İngiltere ve Almanya'nın olduğu çevreyi kapsayan 3 numaralı merkezimiz daha erken başladığı yerdir. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Nüfusun fazla olduğu alanlarda hayat ortamının da tahrip edilmesiyle daha fazla çevre sorunu yaşanmaktadır. Buna göre harita üzerinde gösterilen alanların hangisinde daha fazla çevre sorunu yaşanır? 2 numara ormanlık alanlardan oluşuyor. Çok fazla nüfuslanma yok. 1 numara ki Kanada'nın olduğu kısım çok fazla nüfuslanma görmüyoruz. 5 numara çöl, Avustralya'da fazla nüfuslanma görmüyoruz. 3 ki Fransa, Almanya çevresi. 4 Çin ki bunlar nüfuslanmanın fazla olduğu alanlar arasında. Ama Fransa ve Almanya gibi ülkelerle Çin'i kıyaslarsak Çin'de çevre sorunları daha fazla, hava kirliliği daha fazla. O yüzden burada 4 numaralı merkezi alabiliriz ki dünyada nüfusun en fazla olduğu yer aynı zamanda. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu.